Karamanoğlu Mehmet Bey'i arıyorum. Göreniniz, bileniniz, duyanınız var mı? Bir ferman yayınlamıştı. Bugünden sonra divanda, dergahta, bargahta, mecliste, meydanda Türkçeden başka bir dil konuşulmaya diye. Hatırlayanınız var mı? Dolanın yurdun dört bir yanını, çarşıyı, pazarı, köyü, şehri. Fermana uyanınız var mı? Nutkum tutuldu, şaşırdım, merak ettim. Dolandığınız yerlerdeki Türkçe olmayan isimlere, gördüklerine, duyduklarına inananınız var mı? Tanıtımın demo, sunucunun spiker, gösteri adamının şovmen, radyo sunucusunun disk jockey, hanım ağanın first lady olduğuna şaşıranınız var mı? Dükkanın store, bakkalın market, torbanın poşet, mağazanın süper, hiper, gross market, ucuzluğun dumping olduğuna kananınız var mı? İlan tahtasının billboard, sayı tabelasının scoreboard, bilgi afişinin briefing, bildirgenin deklarasyon, merakın, uğraşın hobi olduğuna güleniniz var mı? Bırakın eli, özün bile seyrek uğradığı beldelerin girişinde welcome, çıkışında goodbye okuyanınız var mı? Korumanın, muhafızın bodyguard, sanat ve meslek pirlerinin duayen, itibarın, saygınlığın prestij olduğunu bileniniz var mı? Sekinin, alanın platform, merkezin center, büyüğün mega, küçüğün mikro, sonun final, özlemin, hasretin nostalji olduğunu öğreneniniz var mı? Yolüstü lokantamızın fast food, yemek çeşitlerimizin menü, hesabını adisyon diye isteyeniniz var mı? İki katlı evinizi dubleks, üç katlı komşu evini triplex, köşklerimizi villa, eşiğimizi antre, bahçe çiçeklerini flora diye koklayanınız var mı? Sevimlinin sempatik, sevimsizin antipatik, vurguncunun spekülatör, eşkıyanın mafya, desteğe bilemediğiniz koltuk çıkmaya sponsorluk diyeniniz var mı? Mesireyi, kır gezisini, piknik, bilgisayarı computer, hava yastığını airbag, ehpeh olasıcılar, oluru pekalayı okey diye konuşanınız var mı?
Çarpıcı önemli haberler, flash haber. Yaşa, var ol sevinçleri, oley oley. Yıldızları star diye seyredeniniz var mı? Masallarımızı, tekerlemelerimizi, atasözlerimizi unuttuk. Şarkılarımızı, türkülerimizi, ninnilerimizi kaybettik. Türkçemiz elden gidiyor. Dizini döveniniz var mı? Karamanoğlu Mehmet Bey'i arıyorum. Göreniniz, bileniniz, duyanınız var mı? Bir ferman yayınlamıştı. Hayal meyal hatırlayıp da sahip çıkanınız var mı?